Hanımlar beyler, günün ilk yarışmacısıyla masa başında yerimizi aldık. Siz de bizimle masa başında yerinizi almak istiyorsanız ekranda gördüğünüz WhatsApp hattına seslenebilirsiniz. Biz de sizi tuttuğumuz gibi yarışmaya getirebiliriz. Bir de üstüne telefonu söyleyeyim: 0549 743 47 29. Oh! Selma Hanım hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Neler yapıyorsunuz?
Kamuda çalışıyorum.
Ha.
Çalıştığım kurumun AFAD'a bağlı bir arama kurtarma ekibinin üyesiyim ayrıca.
Ne kadar güzel.
Çoğunlukla eğitim kampları vesaire bunlarla vakit geçiriyoruz. Onun dışında kalan vakitlerimde kızım var iki tane.
Hı hı. Allah bağışlasın.
Onlarla vakit geçiriyoruz. Teşekkür ederim.
Çok güzel. Ne yapıyor kızlarınız?
Kızlarım ikisi de büyük. Birisi üniversite okuyor. Veteriner hekimlik okuyor.
Maşallah. Aa, ne güzel. İstanbul'da mı okuyor?
Balıkesir'de okuyor. Evet.
Balıkesir'de okuyor. Harika.
Çok hayvanları çok seviyor. Küçük kızım da üniversite sınavına hazırlanıyor.
Ay, Allah kolaylık versin.
Evet. Amin. Hepsine gerçekten çok zor bir süreç.
Gerçekten zor.
Hepsine kolaylık diliyorum.
Ben de kolaylık diliyorum.
Teşekkür ederim.
Peki kelimelerle aranız nasıl Selma Hanım?
Yani evet güzel ama işte burası, bu ortam iyi.
Burası başka. Normali soruyorum. Burada süreydi bilmem neydi çok tantanası var.
Evet.
Ayağımız takılıyor arada.
Ekranda çok iyi. Ekran arkasını çok güzel biliyorum.
Evet.
Herkesten önce biliyorum ama burada ne yapacağımı bilemiyorum.
Selma Hanım, ekranda böyle yargıladınız mı yarışmacılar? O da bilinmez mi?
Tabii ki.
Ah, yandık.
Tabii ki. Şimdi ben başıma gelecek biliyorum.
Karma çalışıyor bu programda.
İnşallah olmaz.
Durun, ben elimden geleni yapacağım artık.
İnşallah. Umarım.
Vallahi. Yalnız mı geldiniz?
Ablam burada benimle beraber.
Ablanız da geldi.
Evet.
Hoş geldiniz hanımefendi. Ayaklarınıza sağlık. Ablanız ne iş yapıyor?
Ablam tatil dadılığı yapıyor. Dadı, evet.
Tatil dadılığı mı? Aa, ne güzel bir şey.
Yani yurt dışına tatile gidenlerle beraber gidiyor, dadılık yapıyor.
Oraya gidiyor ve orada dadılık yapıyor falan.
Evet. Aynen.
Burada yurt içi dadılık yapmıyor yani, yurt dışı dadılık.
Zaman zaman o da oluyor.
Helal olsun.
<laughs>
Çok iyiymiş. Ben de olsam yurt dışı dadılık yaparım zaten. Tatil dadılığı ilk defa duydum ve harika bir fikirmiş gibi geldi. Bunun üstüne eğileceğim. İşi bırakıp tatil dadısı olsam ya ben. <laughs> Yepyeni bir fikrim var. Vizyon gibi vizyon be sevgili izleyenler.
Evet.
Peki selam göndermek istediğiniz kimse var mı?
Evet var. Ailem, iş arkadaşlarım.
Evet.
Öncelikle kızlarıma söyleyeyim.
Zaten.
Şimdi lütfen önce onlara söyleyeyim.
Evet.
Kızlarıma selamlarımı iletiyorum ve onları çok seviyorum. İş arkadaşlarıma, aileme, özellikle size bir selam ileten var. Görümcem Amasya'da yaşıyor. Sizi çok ilgiyle takip ediyormuş ve özellikle selamlarını iletti.
Ya. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olsun.
Ona buradan selamlarımı gönderiyorum.
Çok sağ olun.
Bu şekilde.
Yani başta kızlarınız ve görümceniz olmak üzere <laughs> herkese biz de selamlarımızı gönderiyoruz.
Teşekkür ederim.
Efendim yarışmayı biliyorsunuz zaten.
Evet.
4 dakikamız var.
Hı hı.
4 dakika içinde birinci yarışmacı olduğunuz için harf rahatça alabilirsiniz. Ama arkadaki diğer 4 yarışmacı neci bilmiyoruz bu konuda. O yüzden olabildiğince az harfle çok kelime bilmeye çalışacağız. Ben yanınızdayım zaten, merak etmeyin. Başlayalım mı?
Başlayalım.
Hanımlar beyler, ilk kelimemiz geliyor.
Harcama, tüketme, kullanma
Heba.
değil. Nokta nokta etme diye kullanırız.
Harf alabilir miyim?
Aldık bir tane harf.
Harcama, tüketme, kullanma.
F.
Bir harf daha alayım. Şu an çok heyecanlıyım.
Tabii ki.
Sarf.
Sarf doğru cevap. Efendim yine dört harfli bir cevap isteyeceğiz. Mecaz anlam soruyormuşuz. Farsça kökenliymiş. Gelsin bakalım. Mecaz olarak bir şeyin içi, özü, derinliği, bağır, yürek. Bir yerden sonra kasaba döndüm ama. Bir şeyin içi, özü.
Bir harf alabilir miyim?
Tabii. S. Aslında böyle şarkılarda bağır olarak çok kullanılır. Bağır dediğimiz sine doğru cevap.
Sine.
Beş harfli bir cevap isteyeceğiz. Türkçe kökenli bir sözcükmüş kendileri. Bakalım bizimki nasıl sormuş. Kadınların ad ve soyadlarının önüne getirilen saygı sözü.
Hanım.
Başka?
Bayan.
Bayan doğru cevap. Efendim beş harflilerdeyiz. İngilizce kökenli bir sözcük askerlikten geliyor. Bakalım. Toprak altına, üstüne veya suyun altına yerleştirilen patlayıcı madde.
Mayın.
Mayın doğru cevap. Altı harflilere geçtik sevgili izleyenler. Türkçe kökenli bir cevaba ihtiyacımız var. Duramıyoruz. Bakalım soruya. Yaşlılık, hastalık gibi sebeplerle vücudu titrek bir güçsüzlük içinde olan kimseler için kullanılan bir tabir.
Bir harf alayım.
Tabii ki. Buyur. S.
Bir harf daha alayım.
Tabii buyurun. R. Böyle aslında yanlışlıkla bir şeyleri düşüren, çarpan onlara da denir.
Neydi?
Niye bastınız ki?
Dilimin ucunda, evet.
Tuh.
Çok pardon söyleyeceğim.
Rica ederim. Böyle iki hece birbirine benziyor aslında. Böyle bir yanlışlıkla böyle çarptı. Aa düştü, kırdı. Ben de çok bugün nokta noktayım ya.
Tırsık değil.
Değil ama fonetik olarak çok yakın.
Ters
Yok.
çıkaramıyorum.
Ne?
Kesin bildiğim bir şey.
Sarsak.
Aa, sarsın.
Sarsuk deriz biz de ona. İşte evet.
Sarsuk mu? Aa.
Biz sarsuk deriz. Benim belki de oradan çıkmadı.
Vallahi Selma Hanım sarsuk deseydiniz toparlardık. Ama o bile gelmedi.
Oradan gelirdi, evet. Canı sağ olsun.
Kısmet.
Evet.
Ama bir şey kaybetmedik. Orada 8500 puan yatıyor hala. 6 harfli bir cevap isteyeceğiz yine. Türkçe kökenli ve anatomiden geliyor. Bu anatomi mi? Peki gelsin, ne geliyor acaba? Yani bu... Evet. İnsanda ve bazı hayvanlarda ellerin ve ayakların son bölümünü oluşturan organların her biri.
Dirsek.
Ellerin.
Bilek.
Devam edin. Yukarı, hayır hayır, öbür tarafa doğru devam edin.
Kol. Pardon.
Şimdi bilek dediniz.
Evet.
Sonra
El.
sonra devam edin. Ne var?
Parmak.
Parmak doğru cevap.
Biraz acele davrandım galiba, değil mi?
Yo, yani soruyu ters anladınız sadece, toparladık. 7 harflerdeyiz. Yapım eki almış Türkçe kökenli bir sözcüğe ihtiyacımız var. Gelsin sorusu da bakalım. Vatanları veya vatani duyguları bir olanlardan her biri.
Yurttaş.
Efendim?
Yurttaş.
Yurttaş doğru cevap. Selma Hanım, 2400 puanımız var. Yarışmanın tam ortasındayız şu an. Bir kere patladık. Yoksa az harf alarak devam ediyorduk.
Evet.
Gayet iyiydik. Umarım bundan sonra patlamayız ve harfe ihtiyacımız olmaz.
Umarım.
2 dakika 16 saniye süremiz var. Bu da gayet iyi. Son soruya kadar rahat rahat gideriz. Hadi hayırlısı. Bir deneyelim 7 harflerle tekrar. Arapça kökenli bir söz. Arapça kökenli. <laughs> Duydunuz diye tahmin ediyorum artık Selma. Gelsin bakalım ne geliyor. Birini görmeye, biriyle görüşmeye gitme. Çok basit düşünün. Hastalara çok yapılır.
Randevu.
Görmeye gitme.
Ziyaret.
Ziyaret doğru cevap.
Çok pardon.
8 harflilerdeyiz. Bulgarca kökenliymiş bu efendim. Bir ikileme sözü. Gelsin bakalım. Laf olsun diye söylenmiş saçma sapan boş konuşma anlamına gelen bir söz. Nokta nokta yapma ya.
Lagaluga.
Neymiş?
Lagaluga.
Lagaluga doğru cevap. 8 harfli bir cevap daha isteyeceğiz sizden. Bir zarf sormaya karar vermiş bizimki. Bakalım zarfla bize editör. Bir zamanlar ve oldukça eski bir zamanda anlamlarında kullanılan bir zarf.
Bir harf alayım.
Verelim efendim bir tane.
Bir harf daha alayım.
Bir harf daha aldık. Ya bir zamanlar biz nokta noktadaydık diye anlatırız mesela. Nokta noktadaydık dedim şehir yani. Bir zamanlar yerine bu kelimeyi diyoruz.
Bir harf daha alabilir miyim?
Alın efendim. Bu galiba Arapça kökenli mi? Bir zamanlar diyor ya, zamanın Arapça kökenlisi gibi düşünün.
Hı hı.
Ha, ha.
Vakti, vakti, yen, vakti, yon, yön, vakti.
Hayır hayır şöyle yapım eki koyacaksın son. Ay, zarf olacak o. Yani bir zamanlar, yani bir zamanlar şöyleydi.
Bir harf daha alabilir miyim?
Alın efendim, bir harf daha alalım.
O vardı zaten bizde.
Yapay zeka işte çekeceğim fişi ne olacak?
Vakti. Bir harf daha alacağım.
Bir tane daha rica ettik. Durdurun artık. Çok süre yedik. Heh.
Vaktiyle.
Vaktiyle doğru.
Ya, evet.
Efendim 9 harflere geçtik. 2 kelime istiyoruz cevap olarak.
Kaç sorumuz kaldı İbrahim Bey?
4 sorumuz kaldı. 50 saniyemiz var. Rahatız. Gelsin bakalım.
Köken.
Toplumu bilinçlendirmek veya bilgilendirmek için hazırlanan ve yayınlanan iletişim çalışması. Televizyonlarda yayınlanır. Ne bileyim trafik kurallarını anlatır falan.
Kamu spotu.
Neymiş?
Kamu spotu.
Kamu spotu doğru cevap. Efendim 9 harfliğini istediğimiz cevap tek kelime mastarla bitiyor. Yapıştır soruyu. Bir araya getirmek, katlamak, düzgün duruma getirmek.
Olmuyor. Katlamak. İstiflemek olmuyor.
Süreye dikkat edelim.
Bir harf alayım.
Bir harf aldık. Bence hızlı olalım. 2 sorumuz daha var. 10 saniye kaldı.
Bir harf daha alayım.
Bir harf daha aldık. Yeter dedik.
Evet. Şimdi düşüneceğim biraz.
Bir araya getirmek, katlamak, düzgün duruma getirmek.
Katlamak, düzgün duruma getirmek.
İnsan ismi olsa laps diye söyleyeceğim isimler var şu an. Aynı insanın iki ismi yani, ayrı ayrı isimler değil. Bilinç akışı konuşuyorum sevgili izleyenler. Bana bakmayın. Selma Hanım'a bakın.
Bir araya getirmek, katlamak.
Aslında biz bunu başka türlü de biliyoruz. Değil mi? Osmanlılar'da Yeniçerilere ne denirdi?
Asker, yani onlar bir asker.
Ha, onlar ama normalde başka memleketten olurdu da.
Devşirme.
Devşirme.
Devşirmek.
Devşirmek doğru cevap.
Çok pardon. Çok pardon.
İpten mi aldık sizi Selma Hanım?
Sanki.
Aynen, ben burada numaralar çekerken nefesimiz kesiliyordu gerçekten.
<laughs> Teşekkür ediyorum. Ah. Devşirme.
10 harflerdeyiz. Mastarla bitiyor. Tek kelime istiyoruz yine. Gelsin bakalım soru. Hızlı olacağız.
Son soru muydu bu?
Eskimiş, yıpranmış veya etkisini yitirmiş durumdan çıkarak yeniden canlılık kazanmak.
Harf alayım. Eskimiş, yıpranmış ve etkisini yitirmiş durumdan.
Yeniden canlılık kazanmak.
Tazelenmek.
Tazelenmek doğru cevap.
Son soruda mıyız şimdi?
Şimdi son soru.
O zaman ne yapıyorum?
Ne yapıyorsunuz?
Harf alıyorum, vuruyorum. İki kere harf, harf.
Artık canınız ne istiyorsa yapıyorsunuz.
Harfim var mı bu arada?
Sizin harfiniz var ama size kimse karışamaz şu an.
Tamam.
Sizden sonrakilerin harfin var mı diye sorması gerekir.
Peki.
Siz istediğiniz kadar alabiliyorsunuz. Almasanız iyi ama.
Öyle mi? Tamam.
Yani
İnşallah bildiğim bir yerden gelirse evet.
inşallah hızlı okuyacağım ben de ama 3 saniye var. Yetişmeyebilir. Siz evet öyle iyi olabilir.
Harf alıp vuracağım o zaman. Doğru mudur?
İki kelime istiyoruz cevap olarak, 10 harfli. Gelsin bakalım. Renkli pigmentleri bağlayıcı maddelerle birleştirerek çubuk formunda sunulan çizim aracı.
Harf alayım, harf alayım.
Ben de kekeme oldum soruyu okurken.
Renkli pigmentleri bağlayıcı maddelerle birleştirerek çubuk formunda sunulan çizim aracı.
Çizim aracı ne olabilir?
Aa, dur. Renkli pigmentler.
Çubuk formunda çizim aracı düşünün.
Fırça.
Hayır. Öyle değil. O kendi, o çubuğun kendi renkli pigmentleri bağlayıcı maddelerle birleştirilmiş. Yani onda renk var. İki kelime.
Pastel boya.
Pastel boya doğru cevap.
Son anda.
Son anda gerçekten Selma Hanım 7500 puan toparladık.
Evet.
Bence gayet iyi bir puan.
Teşekkür ederim.
Sorular zorluydu.
Evet.
Biz çok heyecanlıydık.
Ben hala.
Olaylar karıştı ama 7500 puan gayet iyi.
Teşekkür ederim.
Hafta finaline bizi götürebilecek bir puan bu. Umarım da öyle olur. Bir saniyede arttırdık. İyi, patlamasaydık şu an Allah bilir nerelerdeydik Selma Hanım.
Evet.
Vallahi çok güzel yarıştınız.
Bu bir soru bize, evet. Teşekkür ederim.
Ayaklarınıza sağlık.
Çok sağ olun.
Bir 7500 puanı geçene kadar gün birincimiz sizsiniz. Tadını çıkarın.
Teşekkürler.
Hanımlar beyler, Selma Hanım'ı alkışlarla yerine uğurluyoruz. Ve ikinci yarışmacımız geliyor.